Ve Konya ayakkabı sektörümüzü tanıtmak için Konya Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda yaptığımız faaliyetleri anlatmak üzere karşınızdayız. Konya bizler sektör temsilcileri olarak bugüne kadar sahada esnaf ve sanatkarımızla birlikte olduk ve olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Konya'mızı, Konya Aykent Ayakkabıcılar Sanayimizi ve Konya ayakkabı sektörümüzü tanıtmak için elimizden gelen mücadeleyi bugüne kadar yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. 2022 yılı Nisan ve Mayıs aylarında yapılan 2 aylık çalışma ile 3 dakikalık bir tanıtım filmi yapılmış, Türkçe, Arapça, İngilizce ve Rusça olarak 4 dilde yayınlanmıştır. Konya'mızda Konya Ayakkabı Moda Fuarı ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık. İnşallah 26 Ekim 2023 Perşembe günü saat 12'de görkemli bir açılışla dünyadaki sektör gruplarının karşısında olacağız. Yaptığımız bu uluslararası fuarın Konya ayakkabı sektörüne, Konya'mıza ve Türkiye'mize büyük ekonomik katkı sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Böylece istihdamı ve üretimi sektörümüz adına artırmış olacağız. Fuarımızda yaklaşık 120 firma 200'ün üzerinde marka ile temsil edilmektedir.